Aha geldi Ağustos, fındık ayı. Ha şimdi Karadeniz'de o Giresun, Ordu, Trabzon kır, kırılı kıyamet kopaya fındıklı. Herkes fındıklıkta. O sabah o fındık toplamak kadar acaba çetin bir şey dünyada var mı? Sabah gün açmalan beraber hemen evden bir hacı bağırır. Mutlaka her evde bir hacı var. Aynı çalar saat. Bok yiyen saat altı. Kalkın bakayım. Kalkarsın hemen. Diyelim yarım saat uyudun altı buçuk gelme daha bok yiyen duşa öğleyin oldu zaten. Sabah altı buçuk öğleyin oldu. Oturursun kahvaltıya. Sorsan kahvaltı ha böyle bir golot peyniri ama yağsız. Yanında beş tane zeytin ama bir kavanoz çay. Çay içmeden olma. Çay aptakan abdest suyu. Gidersin fındıklığa sabah altı buçuk göze hala kapalı böyle sallanıyorsun. Tutamıyorsun da ayılamadın hala. O zıplarsın tutarsın temliği çekersin aşağı. Oradan mutlaka bir parça gelir ha böyle gözün içine girer. Gelir hemen emicenin uşağı. Çıktı mı yok. Çıktı mı yok. O ara buradan aşağı hohol. Girer içeri yer seni kaşınırsın kaşınırsın. O an geldi aklıma da Allah.